Herkese merhaba. Başarısız Avrupa Parlamentosu seçimlerinden sonra Fransa Devlet Başkanı Macron erken seçim kararı aldı. Fransız Meclisi'nin iki kanadında feshetti. Çünkü Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Macron'un partisi olan Rönesans Partisi birinci olan partinin yarısı kadar bile oy alamadı. Birinci olan parti ise biliyorsunuz aşırı sağ parti Le Pen'in liderliğini yaptığı Ulusal Birlik Partisi'ydi, RN Partisi'ydi. En son yapılan anketlere bakılırsa Macron'un hesabı yanlış çıkacakmış gibi görünüyor. Çünkü aşırı sağ parti birinci parti olma özelliğini koruyor. İlaveten RN Partisi Cumhuriyetçi Parti ile seçim ittifakı yapma kararı aldı. Ve bu seçimlerde seçmenin Macron'un düşündüğü gibi davranmayacağı gibi bir ihtimal söz konusu. Anketler RN'nin birinci parti olma ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu, iktidar olabileceğini, hatta ve hatta %50'yi geçme ihtimalinin de göz ardı edilmemesi gerektiğini söylüyor. Aşırı sağın iktidara gelme ihtimali iş dünyasını ziyadesiyle rahatsız etti. Tepki vermeye başladılar bile. Borsada, tahvil faizlerinde, her yerde. Aşırı sağın iktidara gelme ihtimalinin yüksek olduğu düşüncesiyle hareket eden pek çok oyuncu söz konusu. Peki aşırı sağ Fransa'ya ne vaat ediyor? Avrupa Birliği'ne ne getirir? İsterseniz buna bir bakalım. Çünkü bütün Avrupa'yı ilgilendirecek bir seçimle karşı karşıyayız. Popülist partilerin vaatleri genellikle cesurdur ve basittir. Tüm sorunların nedenini bir ya da birkaç kişiye bağlarlar. İşte şu olduğu için bütün sorunlarımız mevcut. Bu olmasaydı hiçbir sorunumuz olmazdı gibi halkın anlayabileceği çok basit çözümler, çok basit reçeteler sizlere sunarlar. Fakat bu reçetelerin bir sorunu vardır. Bu reçeteler genelde yanlıştır. Nitekim Marine Le Pen'in liderliğini yaptığı Fransız aşırı sağı da temelsiz vaatlerle Fransız seçmeni tavlamaya çalışıyor. İş dünyasını da bu korkutuyor. RN'nin vaatlerini incelediğimiz zaman bunların marjinalleştirilmiş bir orta sınıfa dönük tavizler olduğunu söylememiz mümkün. Aşırı sağ parti RN her isteyene her istediğini verme sözü veriyor. Aşırı sağ parti beni iktidar yapın, ben de size her istediğinizi vereyim diyor. Lambanın cini gibi. Yani dile benden ne dilersen. Oysa ki kasada para yok. Yani Macron dağıtmasını bilmiyor muydu? Macron cimri bir adam mıydı? Sorun cimrilikte değil. Sorun kasadaki kaynaklar ile ihtiyaçların birbirini karşılamıyor olması. Macron yönetimindeki Fransa neredeyse sıfırı tüketti. Ülke büyük bir borç batağında. Avrupa Birliği şu haliyle bile Fransa'nın aşırı harcama yaptığını, ayağına yorganına göre uzatmadığını, Avrupa Birliği kurallarına da uymadığını söylüyor.
RN ise, yani Le Pen'in partisi ise hep masraflı hediyeler vermekten bahsediyor. Örneğin Emmanuel Macron'un tepeden inmeci bir yaklaşımla yürürlüğe koyduğu emeklilik reformunu en geç Eylül ayına kadar geriye çevireceğini söylüyor. Yani Fransa'da eğer aşırı sağ iktidara gelir ise insanlar daha erken bir yaşta emekli olabilecekler. 60 yaşında, 62 yaşında emekli olmak mümkün olabilecek. Sadece bunun Fransa'ya maliyeti ise 5 yılda 17 milyar avroyu geçecek. Belki ilk etapta o maliyet çok net bir şekilde anlaşılmayacak ama birkaç yıl geçmeye başlayınca Fransa'nın sosyal sigortalar dengesi tamamen bozulacak. Türkiye bunu biliyorsunuz 90'lı yıllarda yaşamıştı. RN akaryakıt, ısınma ve elektrik faturalarında da KDV diyebileceğimiz VAT türü bir vergiyi %15'e düşürmeyi vaat ediyor. Yani Fransızlar artık 60-62 yaşında emekli olabilecekler. Akaryakıta, ısınmaya, elektriğe ödedikleri yüksek vergiler düşürülecek. En fazla %15'e kadar geriletilmiş olacak. Bu vergi indiriminin Fransa'ya yıllık maliyeti ise 16 milyar avroyu buluyor. RN asgari ücreti arttırmayı da vaat ediyor. En düşük gelir grubundakiler artık daha fazla para alacaklar, daha fazla maaş alacaklar. RN'nin, aşırı sağ partinin vergiler konusunda da bir vaadi var. O vaat ise 30 yaş altındaki gençlerden hiçbir surette vergi alınmaması. Yani diyelim ki siz 22 yaşındasınız ve dünyanın en zengin insanlarından birisiniz. Sizden hiçbir vergi alınmayacak. Neden? Çünkü siz gençsiniz. Ulusal Birlik Partisi'nin zaten biliyorsunuz genel başkanı da genç birisi. 28 yaşında bir siyasetçi. Gençlere çok özel vaatleri var. Vaatleri şöyle dikkatlice incelerseniz şunu görüyorsunuz. Ulusal Birlik Partisi herkese her istediğini vaat ediyor. Vergi almayacağım diyor. Vergiyi azaltacağım diyor. Erken emekli yapacağım seni diyor. Maaşlarınızı da artıracağım diyor. Ne isterseniz. Doğrusunu isterseniz bu vaatler akıl ve ustalık kokmuyor. Fransa Maliye Bakanı Bruno Le Maire, Ulusal Birlik Partisi'nin seçmene verdiği sözleri büyük bir soygun ve sahtekarlık olarak tanımlıyor. RN böyle bir programı uygular ise piyasaların buna tepkisi açıkçası çok ağır olur. Nitekim bu tepkiler şimdiden gelmeye başladı bile. Hiçbir ekonomik temeli olmayan, sadece harcamaları artırmayı öngören ama geliri artırıcı hiçbir önerisi olmayan bu program Fransa'da devasa bir iktisadi krize yol açabilir. Ve korkarım ki Fransa'da yaşanacak böyle bir iktisadi krizin sonu Avrupa Birliği'nden çıkmaya kadar gidebilir. Zaten Le Pen zamanında söylemişti. Avrupa Birliği'nden çıkmayı, Fransa'yı AB'den çıkarmayı ima eden konuşmaları var.
Veya en kötü ihtimalle Avrupa Birliği'ni öyle bir değiştirelim ki Avrupa Birliği'nin sonu gelmiş gibi olsun anlamına gelecek konuşmalar da var Marine Le Pen'in. Fransa'nın çıktığı bir Avrupa Birliği ise tabii ki dağılmış bir Avrupa Birliği olur. Fransa'sız, Almanya'sız bir Avrupa Birliği düşünülemez. İş dünyası iktidara ya aşırı sağ gelirse, RN gelirse diye şimdiden kara kara düşünüyor. Alliance Research uzmanlarına göre RN'nin vaatleri Fransız vergi mükelleflerine ilk çırpıda 114 ila 124 milyar avroya mal olacak. Daha böyle birinci bismillah 124 milyar avro Fransa'nın kasasından çıkacak. Muhafazakar ekonomi uzmanı ve gazeteci Bavarez'e göre ise Fransa'nın açığının ekonomik üretiminin %7'sine ulaşması bekleniyor. Borcunun ise %120'sine çıkması öngörülüyor. Bu durum Fransız devlet tahvilleri üzerinde aşırı baskı oluşturacak. Bu baskı şimdiden oluşmaya başladı bile ve Euro bölgesinde kesin bir kargaşaya neden olacak. Faizler dolayısıyla maliyetler daha artacak tabii ki. İktisatçılar şuna işaret ediyorlar. Diyorlar ki İtalya'da da bir aşırı sağ parti var. Hatta bu parti iktidarda. Yani Meloni'nin partisi biliyorsunuz faşist kökenleri olan bir parti. Ama Meloni'nin partisi İtalya'da iş dünyasına uyumlu bir parti. Meloni gökteki yıldızları bile vaat eden bir popülistlikte hareket etmiyor. Bunun sınırlarını iyi belirlemiş durumda. Fransa'da ise durum böyle değil. Paris borsası geçtiğimiz cuma gününü %6'nın üzerinde bir kayıpla kapattı. Fransız borsasında çok ciddi inişler yaşanıyor. İş dünyası açık ve sert mesajlar gönderiyor aslına bakarsanız. Daha da endişe verici olanı Fransız devlet tahvillerinin risk primlerindeki artış. Çok ciddi bir artış yaşanıyor. Bu da yatırımcıların Fransız siyasetine olan güveninin barometresi. Demek ki barometrede bir düşüş var. Fransız siyasetine yatırımcılar, iş dünyası artık güvenmiyor. Fransa Devlet Başkanı Macron bir karar aldı. Hani bir şeyler yaptı ama buna pişman mı oldu olmadı mı bilemiyorum. Bence pişman olmuş olma ihtimali oldukça yüksek. Çünkü onun kafasından daha kolay bir zafer geçiyor idi. Ama anketler böyle söylemiyor. Macron İtalya'da yapılan G7 zirvesi esnasında gazetecilerin sorularını yanıtladı ve dedi ki Fransa'da faiz oranları artıyor. Piyasalar paniğe kapılmış durumda ve Avrupalı ortaklarımız da bu seçimle ilgili endişeli. Tabii Macron bunları söylerken seçmene şunu söylüyor. Ben gidersem kıyamet. Sakın beni gönderme, benim yerime aşırı sağı getirme. Macron böyle düşünüyor ama piyasalara biz baktığımızda biz de benzeri şeyleri görebiliyoruz. Bu seçimlerde Macron'un partisi Rönesans'ın çok ciddi bir yenilgi daha alması bekleniyor. Macron bunun endişesini yaşıyor. Fakat iş dünyası da Macron'un bu endişelerini paylaşıyor. Daha önceki bir yayınımızda şunu söylemiştik. Fransa Macron'u arayabilir. Macron iyi bir başkan değildi. Pek çok şeyi yapamadı. Fransa'ya pek çok sıkıntılar da yaşattı. Ama görünen o ki Önümüzde toplanan o kara bulutlar Fransa'nın Macron'u dahi arayacağı günlerin yakın olabileceğini söylüyor. Şimdi diğer tarafta alternatif var mı seçmen açısından baktığınızda? Fransa'daki sol popülistler, sosyal demokratlar ve yeşiller ve komünistler, bunlar böyle bir ittifak oluşturmuş durumdalar, bir koalisyon oluşturuyorlar. Bunların ekonomi politikalarına baktığınızda bunun da aşırı sağdan bir farkı olmadığını görebiliyorsunuz. Solcular da sadece umut satıyorlar. Somut ve uygulanabilir bir program ortaya koyabilmiş değiller. Hatta Asteres adlı bir danışmanlık firmasının raporuna göre aşırı sağ ve sol partilerin iktisat programları, vaatleri birbirine çok benziyor. Sadece böyle cümlelerin yerlerini değiştiriyorlar, öznesini, yüklemini değiştiriyorlar. Aslında aynı şeyi söylüyorlar. Her ikisi de Fransız ekonomisinin kamu harcamaları yoluyla canlandırılabileceğini ve sınırlandırılabileceği fikrini savunuyorlar. Devlet daha çok para harcasın, ekonomi canlansın. Devlet şuraya daha az para harcasın, o parayı buraya harcasın, bütün sorunlarımız çözülsün. Tamamen devlet merkezli bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Ancak iktidara kim gelirse gelsin, ister sol gelsin, ister sağ gelsin, hepsinin de vaadi ortak. O da Macron politikalarından kurtulmak, Macron politikalarından bir kopuş. Sol koalisyon iktidara gelir ise onların da ilk vaadi emeklilik reformunu 2 hafta içerisinde geri almak. Aşırı sağ parti Eylül'e kadar demişti. Sol koalisyon ise Macron'un emeklilik reformunu 2 hafta içerisinde en geç geri çevireceğim ve insanlar artık 60-62 yaşında emekli olabilecekler diyor. Popülist bir vaat. Asgari ücreti de sol koalisyon net 1600 avroya çıkarmayı vaat ediyor. Sol koalisyonun Fransa devletinin memurlarına da vaadi var. Fransa'da yaklaşık 5,7 milyon devlet memuru bulunuyor ve sol koalisyon diyor ki biz iktidara gelirsek sizin maaşlarınızı 10 puan artıracağız. Bunun Fransa kamu maliyesi için maliyeti ise 10 milyar avroyu aşıyor. O da bu yılki maliyet. Önümüzdeki yıl bu rakam 20 milyar avroya kadar çıkacak. Peki bu kadar para harcayacaksınız. Parayı nereden bulacaksınız? Solcuların yanıtı hazır. Solcular diyor ki süper kar eden zenginler var. Fahiş kar eden şirketler var. İşte o zenginlerden alacağız, fakirlere dağıtacağız. Aman ne kadar basit değil mi? Yani böyle iktisatçılık, evlere şenlik. Robin Hood iktisatçılığı da diyebilirsiniz bunu. Al zenginden ver fakire ve mesele çözülsün. Solcular Macron'un kısmen kaldırdığı servet vergisini de yeniden uygulamaya koymayı öngörüyorlar. 5 vergi dilimi yerine de 14 vergi dilimi uygulayacaklarını ifade ediyorlar. Maliye Bakanı Le Maire sol cephenin popülist iktisadi vaatlerini de tam bir çılgınlık olarak tanımlıyor. Sadece o değil, şirketler de tüm bu konuşmaları bir çılgınlık olarak nitelendiriyorlar.
Olan şu ki Fransa'nın ihtiyaçlarını karşılayacak bir gelir kaynağı yok. Muhalif partilerde herhangi bir gelir üretici politikadan bahsetmiyorlar. Olanı nasıl üleşiriz, nasıl paylaşırız? Bütün kavga burada. Fransız hane halkının sadece yarısı vergilerini ödüyor. 40 milyon çalışandan sadece 18 milyonu vergi verebilecek dilimde kazanıyor. Fransa'da zaten hani fakir diyebileceğimiz dilimden bir vergi alınmıyor. Vergi gelirlerinin %70'ini vergi mükelleflerinin sadece %10'u ödüyor. Vergi alımında da ciddi bir dengesizlik söz konusu. Pek çokları Fransız kamu maliyesi için Avrupa'nın hasta adamı deyimini bir süredir kullanıyor. Çünkü Fransız devleti kazandığından fazlasını harcıyor, kazancını da artıramıyor, yeni vergi kanalları oluşturamıyor. Kuyu kurumuş durumda, kaynak tükenmiş durumda. Korona ve enerji krizlerinin de etkisiyle Fransa'nın borcu 3 trilyon 100 milyar avroyu aşmış durumda. Muazzam bir borçtan bahsediyoruz. Fransa şu anda Avrupa Birliği içerisinde Yunanistan ve İtalya'dan sonraki en borçlu 3. ülke. Peki çare ne? Aşırı sağ ve solun işe yarar bir iktisat politikaları olmadığı muhakkak. Ya bunu tartışmaya bile gerek yok herhalde. Fransız siyasileri kurtuluş için geçici ama acı bir reçete de sunamazlar. Çünkü ne kadar acı reçete varsa hepsi denendi. Son kalanlarını Macron kullandı. O acı reçetelerde sorunları çözmedi. Fransa üretimini istediği düzeyde artıramıyor. Gelirini artıramıyor. Dolayısıyla paylaşımı iyileştiremiyor. Üretemezseniz paylaşamazsınız. Bundan sonra bunu yapabileceğini gösterir herhangi bir işaret, herhangi bir emare de mevcut değil. Sıradan vatandaş ise hayaletleri taşlıyor. Solculara göre suçlu şişman zenginler, solculara göre kapitalist zenginler Fransa'yı sömürdüğü için Fransa fakirleşiyor. Aşırı sağın suçladığı kesim ise yabancılar, mülteciler, göçmenler. Marine Le Pen Fransız vatandaşlığına geçişleri zorlaştırmaktan bahsediyor. Göçmenlere karşı en sert önlemleri vaat ediyor. Oysa ki Fransa'nın neredeyse hiçbir sorunu göçmenlerden veya mültecilerden kaynaklanmıyor. Hatta onların ülke ekonomisine büyük katkısı var. Fransızların yapmadığı işleri göçmenler yapıyor. Göçmenler Fransız ekonomisine bir dinamizm getiriyor. Çünkü Fransa'nın kendi nüfusu bunu yapmakta yeterli olamıyor. Diğer taraftan Le Pen'in yabancı düşmanlığı konusunda haklı olduğunu düşündüğüm bir yön var. Onun yanıldığı nokta şu. Le Pen yabancılara düşmanlık etmekte belki haklıdır. Kızmakta belki haklıdır. Ama o yanlış yabancıları kendisine düşman olarak seçmiş durumda. Fransa'daki yabancıların Fransa'ya katkısı çok büyük.
Le Pen'in karşı çıkması gereken dışarıdaki <laughs> yabancılar. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Fransa'nın bu halde olmasının en önemli nedeni küreselleşme, ekonomik küreselleşme. Çinliler, Koreliler, Hindistanlılar, Endonezyalılar, Bangladeşliler Fransa'da yapılan işleri almış durumdalar. Bu 1990'lı yıllarda başladı ve bu sayede Fransız halkı çok ucuz bir şekilde tüketim mallarını satın almayı başardı. Fakat bunun maliyeti Fransa'da kapanan fabrikalar oldu. Küreselleşme en büyük darbeyi batılı alt ve orta sınıflara vurdu. Bu etki ilk başlarda yeterince anlaşılamadı. Ancak Çin gibi devletler artık batıdan ithal ettikleri ürünlerin sayısını azaltıyorlar. Batıdan ne alıyorlarsa bunları Çin'de üretip bir de tutup batıya satmaya kalkıyorlar. Batı'nın büyük firmaları, işte Volkswagen gibi, Mercedes gibi, Bosch gibi, bunlar fabrikalarını Avrupa'dan söktüler, Çin'e taşıdılar. Alman müşteriye, Fransız müşteriye yine aynı ürünleri satıyorlar ama bu sefer Çin malı olarak getirip bunları satıyorlar. Batı'nın geliştirdiği ve bunda çok büyük faydalar gördüğü küreselleşme en büyük darbeyi belki de Avrupa ülkelerine vurdu. Batı dünyası ucuz enerji, nitelikli ve ucuz iş gücü kalemlerinde avantajlarını birer birer kaybetti. Özellikle Avrupa Birliği esnek değil, genç değil ve dinamik değil. Avrupa Birliği ülkeleri dijital çağı da yakalayamadılar. Ağır bürokrasiden kurtulamadılar. Kısacası çağa ayak uyduramadılar. Le Pen'in haklı olduğu bir diğer konu ise Avrupa Birliği mekanizmalarının üye devletler üzerindeki etkileri. Avrupa Birliği mekanizmaları üye ülkelere deli gömleği giydirmek gibi bir iş yapıyor. Fransa'da sağlık, tarım, sanayi, aklınıza hangi önemli başlık geliyorsa hepsinde Avrupa Birliği kuralları geçerli. Bu sadece Fransa için değil, Almanya için de böyle, İtalya için de böyle. Yunanistan'dan İspanya'ya, Almanya'dan Polonya'ya kadar bütün Avrupa Birliği ülkelerine aynı sağlık politikasını, aynı tarım politikasını, aynı sanayi politikasını bir tip olarak uygular iseniz bu gerçekten bir deli gömleğine dönüşebilir. Ve dönüştü de. Ulusal iktidarlar bazı durumlarda sorunları görüyorlar. Ancak Avrupa Birliği kurallarının üzerine çıkamadıkları için onlara müdahale edemiyorlar. Fransa'da bir iktidar var ama aslına bakarsanız gerçek bir iktidar değil. İlgilenmesi gereken meselelerin %80'i ile %90'ı ile bazen ilgilenemiyor. Yetkisi içerisine bunlar girmiyor. Sorun şu ki Avrupa Birliği üye ülkelerin kendilerini yönetmelerine müsaade etmiyor. Diğer taraftan kendisi de yönetmiyor. Yani Avrupa Birliği de tam bir iktidar değil. Baktığınızda Avrupa Birliği'nin yöneticilerine bunlar seçilmiş kişiler değil, halkın seçtiği insanlar değil. Ulus devletlerin atadığı insanlar. Atanmış kişiler Pek çok alanda yetkililer ama seçilmiş kişiler pek çok alanda yetkili değiller. İki taraftan biri yönetse aslında yine mesele çözülecek ama ikisi de yönetmiyor. Böyle yetkiler iç içe geçmiş vaziyette, karma karışık bir durumda ve sorunlar da orada dağ gibi yığılmaya devam ediyor. Bu haliyle Avrupa Birliği üyelerini kanaatimce çöküşe götürüyor. Buradan çıkış ancak iki şekilde olabilir. Ya Avrupa Birliği gerçek bir iktidara dönüşecek, gerçekten üye devletleri de yönetecek. Avrupa Birliği'nin başına bir AB devlet başkanı gibi AB birlik başkanı gelecek ve bu da halkın oyuyla olacak, ulus devletlerin insafıyla olmayacak. Yani Avrupa Birliği ülkeleri Brüksel'den yönetilecek ya da Avrupa Birliği bazı yetkilerini azaltacak ve yetkiyi ulusal erklere bırakacak. Aksi takdirde Avrupa Birliği hem kendini hem de üyelerini aşağı çekecek. Başa dönecek olur isek Fransa'daki seçimler çok hayati bir özellik taşıyor. Bu seçimlerin sonuçlarına göre Fransa'nın değil sadece Avrupa Birliği'nin de kaderi belli olabilir. Ya tamam ya devam. Hepimiz birlikte göreceğiz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.